Siz izleyip küfür ederseniz ben yaparım, icraat olur, bu kadar net. Ben TikTok izlemiyorum. Biz gemi yaparız, siz dümen çevirirsiniz.
Ya siktir git ya.
Kimileri laf yapar, kimileri icraat. Bizim bu hayatta attığımız taklaları ben burada atıyorum. Gerçekte değil.
Yüksekten bak bak nasıl bir duygu Cemre Solmaz.
Bilmiyorum, her zaman baktığım için bir farklı gelmedi. Yok, boyun kırmadım. Kalbimizi çok kırdılar. Her özlü sözün altında bir yaşanmışlık yatıyor. Zirvedeyim, sesim duyulmuyor belki şu an.
Gene o lafı etti gene.
Geldim.
Cemre boyun kısa ya, ondan dolayı kanka. Önemli değil yani.
Kanka boyu değil, işlevi. Ben böyle tırtacılarda değil, gerçek acılarda yanılıyorum. Kürşat, senin en sevdiğin yemek ne?
Karnıyarık. Ne oldu şimdi yani? Kavga mı edelim? Patlıcan.
Aa, karnım yardım.
Bir pizzanın en önemli kısmını ben size söyleyeyim. Kalbidir.
İnsanların da öyle.